Rimar Akademi ve Bitlis Eren Üniversitesi üçüncü Uluslararası Eğitim ve Beşeri Bilimler Araştırmaları Kongresi İstanbul Fatih Akgün Otel'de gerçekleştirildi. Kısa adı İŞER olan üçüncü Uluslararası Eğitim ve Beşeri Bilimler Araştırmaları Kongresi iki Şubat'ta düzenlendi. Kongreye yurt içi ve yurt dışından çok sayıda bilim insanı katıldı. Kongre pandemi dolayısıyla hem online hem de yüz yüze katılımla hibrit kongre olarak yapıldı. Üçüncü Uluslararası Eğitim ve Beşeri Bilimler Araştırmaları Kongresi İŞHER, katılımcıların araştırma sonuçlarını sunma, deneyim ve tecrübelerini paylaşma, yeni fikirler oluşturma ve çok sayıda disiplinden gelen uluslararası bilim insanlarıyla alanlarında işbirliğini teşvik etmek ve gelecekte olabilecek ortak çalışma zeminini sağladı. Kongre bünyesinde üniversite öğretim görevlilerinden Hacer Havati kongre hakkında açıklamalarda bulundu.
Evet, şu anda Rimar Akademi'nin üçüncüsünü gerçekleştirmiş olduğu Beşeri İlimler Konferansı'ndayız. Karşımızda uluslararası konferansta katılımcılık sağlayan hocamızla birlikteyiz. Öncelikle welcome. What is your name?
My name is Hajar Harathi. I'm Tunisian. I'm working at Sohar University, Oman. هاجر عبد الرحمن حراثي، أكاديمية باحثة تونسية، أعمل بسلطنة عمان. جئت إلى هذا المؤتمر لأعرض أولى ثمرات بحث ينتمي إلى مشروع يتصل بالعطر والتعطر في التراث العماني، وهو بحث ممول من قبل مجلس البحث العلمي العماني. سعيدة جدا بهذا اللقاء، لذلك أود أن أشكر جزيل الشكر الجهات المنظمة لهذا المؤتمر، وأخص بالذكر جامعة بيتلس وأكاديمية ريمار على إتاحة هذه الفرصة للباحثين. حقيقة بعد انقطاع طويل عز فيه فيه مثل هذه اللقاءات المباشرة، نجد هذه الأكاديمية تمد لنا اليد وتطرح علينا أن نلتقي لقاء مباشرا وأن نتواصل مع بقية الباحثين، أن نعرض أفكارنا، أن نتبادلها. فعميق الشكر والامتنان. يعني كنا نأمل و نتمثل وقائع معينة لهذا المؤتمر زادت ثباتا بحضورنا للجلسة الافتتاحية التي لاحظنا فيها درجة كبيرة من التنظيم والترتيب والدقة التي هي فعلا بحجم مؤتمر دولي.
Şükran ceziren.
Rimar Akademi Yönetici Asistanı Faruk Malkoç, kongrenin çok sayıda bilim insanının katılımıyla gerçekleştiğini belirterek Rimar Akademi ile birlikte daha nice kongrelerde bir araya gelmek istediklerini dile getirdi.
Bugün burada üçüncüsünü düzenlemiş olduğumuz Uluslararası Eğitim ve Beşeri Bilimler Araştırmaları Kongremiz çok sayıda e, bilim insanı katılımıyla gerçekleştirmiştir. E, kongremize e, gerek yurt dışından gerek yurt dışından olmak üzere yedi farklı ülkeden çok sayıda bilim insanı yüz yüze ve online katılımla gerçekleşmiştir katılımlarımız. E, Rimar Akademi olarak e, kongremize katılan bilim insanlarına e, ve e, kongremize de e, düzenlemesi de emeği geçen tüm kişilere şimdiden teşekkür eder. Daha nice kongrelerde e, görüşmek dileğiyle.
Peki, bizler de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kilis yedi Aralık Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Bekir Mehmet Ali kongrenin önemine değinerek şu bilgileri verdi.
Şu an biz İstanbul'dayız. Üçüncü Uluslararası Eğitim ve Beşeri Bilimler Kongresi'ndeyiz. Bu kongre hem Türkiye içinden hem Türkiye dışından büyük bir açıda önem kazanmaktadır. Şu an hem burada salonda İstanbul'da kongrenin salonunda hem de Zoom üzerinden yüz iki katılımcımız var. Tabii bu kongreyi Rimar Akademi, İstanbul'da olan Rimar Akademi, Bitlis Eren Üniversitesi ile işbirliği yaparak düzenlemektedir. Rimar Akademi sadece bu kongre değil de aslında geçtiğimiz iki üç yılda çok kongreler düzenlemiştir. Tabii ben aynı vakitte Rimar Akademi'nin danışma üyesiyim. Tabii ben bu kongrelerinin çok önemli ve önemli olduğunu düşünüyorum ve görüyorum. Yani hem Türkiye açısından hem de katılımcıların ülkesi açısından, yani şu an çok önemli bilim adamları farklı ülkelerden geliyor, farklı kurumlardan geliyor, üniversitelerden geliyor. Çeşitli unvanlarla profesörler geliyor, doçentler geliyor, doktora öğretim üyeleri geliyor, bazı araştırmacılar bakanlıklardan geliyor. E, tabii burada Türkiye'nin e, bilim bir ülkesi olduğunu görüyor, İstanbul'un sıcaklığını görüyor. E, Türk insanının e, ilme ne kadar değer verdiğini e, görüyor. Buradan e, çok mutlu ayrılıyorlar. Yani ben de e, bu görüntüden dolayı e, çok memnunum ve çok da mutluyum ve şuna inanıyorum ki e, Rimar Akademi bu işi e, iyi götürüyor ve iyi götürecek ve bu da Allah'ın izniyle sürecek.
Harran Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Osman Türk, kongrenin önemine değinerek Rimar Akademi ile olan çalışmalarından dolayı memnuniyetini dile getirdi.
Evet, şu anda Rimar Akademi'nin düzenlemiş olduğu üçüncü Beşeri Uluslararası Bilimler Akademisi'ndeyiz. Karşımızda Rimar Akademi'nin Bilim Kurulu Sayın Doktor Osman Türk Hocam'la birlikteyiz. Öncelikle hocam, e, konferans gerçekten de uluslararası ciddi bir konferans. Çok büyük katılımcılar var. Bu konferans hakkında bir genel bilgi alabilir miyiz?
Öncelikle sizi burada görmek bizi e, memnun ediyor. Basın mensuplarıyla beraber bu organizasyon, organizasyonu gerçekleştirmek bizim için onur verici bir şey. Rimar, e, Rimar Akademi e, bilindiği üzere iki bin on dokuz yılından beri biz bu yola çıktık. Ve ilk günden bugüne e, sürekli gelişerek yoluna devam etmiş bir kongredir. Her kongremizi farklı üniversitelerle işbirliği yaparak e, farklı ana bilim dallarını bir araya getirmeye çalışıyoruz. Mesela e, Harran Üniversitesi adına konuşacak olursak, ben e, hem Harran Üniversitesi ile işbirliğimizi hem de Sosyal Bilimler Kongresi'ni bu anlamda biz beraber gerçekleştiriyoruz. Eğitim bilimlerini bugün gerçekleştirdiğimiz Bitlis Eren Üniversitesi ile e, ortak bir paydada, ortak paydaş olarak şey yapıyoruz. E, Tarih Kongresi'ni biz e, Mardin Üniversitesi ve buna benzer diğer kongreleri de farklı üniversitelerle beraber yolumuza devam ediyoruz.
Rimar Akademi Yönetim Kurulu Başkanı Amir Kaplan, dört günlük kongrenin önemine değinerek katılımcıların ilgisinden dolayı teşekkür etti.
Evet, şu an yanımızda Rimar Akademi'nin kurucularından Sayın A- Amir Kaplan Bey var. Efendim, tekrar yeni bir kongredeyiz. Ee, üçüncü Beşeri Bilimler Konferansı'ndayız. Buradaki genel bir bilgi alabilir miyiz?
E, bu kongre e, bugün e, açılışı e, gerçekleşmiştir, gerçekleştirdik.
Evet.
E, Sayın e, Profesör Doktor Halil Aldemir e, online katılımlarıyla e, Bilim Kurulu e, Başkanımız Osman Türk e, katılımlarıyla burada on, e, yüz yüze olarak e, bu kongre gerçekleştirdik. Şimdi yoğun talep üzerinde bu kongre üç gün diye planladık. E, biraz yoğun oldu. E, dört gün yaptık. Şimdi cumartesiye kadar devam edecek. Ee, bize Osman e, Hoca zaten dediği gibi e, yüz doksan yedi e, kişi bize başvurdu. yüz iki e, bildiri kabul edildi. O bildiriler biraz e, bir kısmı makale olarak yayınlanacaktır. Bir kısmı e, tam metin kitabında yayınlanacaktır. O yüzden şimdi teveccüh var bize. E, bu katılımcıların yüzde altmışı zaten bir daha e, tekrar e, kat, yok katılıyor. Yani daha önce bizim bizimle katıldılar, şimdi bir daha katılıyorlar. Demek ki bir güven var. Bir güvenle, güvendikleri için teşekkür ediyoruz.